Tüpraş Stadyumundan hepinize merhaba.
Bugün abimle online olarak maç yapıyoruz.
Bu güzel İstanbul akşamında keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Abim Fenerbahçe, ben Beşiktaş. Bakalım sonuç ne olacak.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli
Haydi güzel maç olsun.
Hadi bakalım.
yorumcumuz Ertem Şener'le anlatımdayız. Bugün sezonun ilk maçının heyecanıyla karşınızdayız. Beşiktaş, Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Ah be, çok gitti. Hadi bakalım.
Sanki F C yirmi beşte ping sorunları daha fazlaydı gibi geliyor bana.
Vuruşu yakın mesafeli kullandı.
Burada sorunlar daha az.
Burada ara Burada ara sıra bir donmalar oluyor da o kadar da olur.
Ceza sahasına doğru ortalıyor.
Ya şu an oyun tabii yeni çıktı. Onun da verdiği şey var.
Of.
Of.
Kaleci bu topu kurtarmayı başardı.
Ulan o rovaşata bir gelseydi.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü.
Hadi ah be.
Bu topa röveşata vurmayı denedi ama isabet yok.
Yalnız bayağı rövaşata <laughs> var.
İlk anda taraftarları heyecanlandırdı ama sonra büyük bir hayal kırıklığına uğrattı.
Hadi bakalım. Çok iyi.
Biraz acemileşmişiz.
<laughs> Benim karşımda her zaman öylesin.
Ama sıkıntı yok. Fenerbahçe'yle atarız. Civciv formamızı giydik.
Atarsın.
Yeni bir pas olabilir.
Kaçış yok bunda.
<laughs>
Bir bir şut eşitliği bozar.
Ve hadi ah be.
Atamazsın.
Vurmadı ya.
Bu oyun alanının dışına gönderiyor.
Canımsın Svensson var, atamazsın.
Taç.
<laughs>
Szymański
Mert sende
Evet.
orta için pozisyon aldı.
değil. Aa, bayağı bir falso aldı ha.
Topu gönderdiği noktada rakipleri var. Şimdi takım adına büyük tehlike yaratabilir.
Acilen komutan Mert Hakan'ı çağırmamız lazım.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
<laughs>
<laughs> Sen Ali Koç'u çağır boşver. <laughs>
Rafa Silva.
Artık Ali Koç yok. Saadettin Saran istifa ederim.
Havadan nefis bir top.
Bak bu maç giderse.
Şimdi
Artık umudumuz kalmadı. Saadettin Saran istifa.
<laughs> Eyvah.
eşitliği bozabilir ve takımını öne geçirdi.
Of be! Tam yavrum!
Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi.
Karambole gol. Amatör şansı.
Allah Allah Allah.
<laughs>
Hep öyle olur.
Vay, golde böyle animasyon da yapmışlar aşağıda.
Ne diyor bu?
<laughs>
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor.
Tam İspanya Ligi gibi olmuş.
Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak.
Offside.
Evet.
Havadan çok ince bir top gönderiyor.
Haydi ah.
Aa, dur, dur olmaz ha.
Ve bu topa yetişiyor.
Hadi be, of, iyi kurtardı.
<laughs> Ufak bir tefek problem.
Kale önüne doğru gönderdi. Topu iyi takip etti ve uzaklaştırdı.
Hadi.
Gerçekten savunma yapmak çok zorlaşmış.
Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü.
Senin için.
Biraz hantallaşma var defans
Oo.
Şimdi tehlike yaratabilir.
oyuncularında.
Hadi. Oha, faul, penaltı,
Kaleci bu topa geçit
İyi kurtar.
penaltı, penaltı.
vermedi ama tehlike sürüyor.
Yok bir şey, yok bir şey. Topa müdahale.
Bu pas arasıyla mutlak
<laughs>
<laughs>
golü engelliyor.
Yalnız defans evlere şenlik.
Hadi iki, hadi be.
Ve kaleci bir gol daha atmasına izin vermiyor.
Şu an tam gerçek Fener olmuş ya.
Bir önceki pozisyonu kurtaramamıştı ama bu defa başarılı oldu.
<laughs> Hadi oğlum.
Muhtemel bir kontratak.
Ah be, o Orkun abi geçseydi.
En doğru yerde durarak pas alışını yapıyor.
Ah, yanlış pas.
Ah be. Ben de.
Ah. Kötü oldu.
Fenerbahçe topu kaybetti.
Aradan. Hadi Tammy Abraham. Hadi oğlum.
Pası etkili.
Bu da buradan verdi.
Bu adam bu kadar koşuyor muydu ya?
Şut. Ah be.
Of. Ed.
Harika kurtardı.
Livakovic mi?
Rakibin farkı ikiye çıkarmasına izin vermedi.
Ederson değil mi kalemiz ya? Livakovic mi kaldı?
Çok iyi bir karşı atak organizasyonu ve
Şaşırdım.
Hadi Ndidi. Ah be.
Of.
Sert bir şut çekti ama çerçeveyi bulamadı.
Yalnız yeni transfer yamalarını eklememişler tam herhalde yani.
Bunu kaçırmaması lazımdı. En azından kaleyi bulmalıydı.
Bazıları var, bazıları yok. Livakovic gitti.
Yedektedir. Yedektedir.
İspanya'da Girona'ya kiralandı diye biliyorum.
Kritik bir pas gönderiyor.
Evet. Hadi Nesyri şut, şut çekmiyor.
Bu müdahaleyle
Şut
Nereye şut?
tehlikeli
Nereye şut?
çekme tuşunda sorun var yalnız.
pozisyonunu sonlandırıyor.
Ya kol bozuk, kol bozuk. Bir de sen klavyeden oynuyorsun ha.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
<laughs> Yok cidden bir atak bitsin bir bakayım. Ben iki kere üç kere şut çekmeye çalıştım, olmadı.
Şut fırsatı.
Ah
Bak bir
Ve kaleci
be, ah be.
saniye.
kalesinde
Normalde D tuşuyla şut çekmesi lazım.
golü önlüyor.
İki kere denedim, şut çekmedi.
gerçekten tüm tebrikleri hak etti. Çok iyi bir kurtarış.
Hadi be.
Ve kaleci bu şutta dikkatli.
Hoppa.
Bir köşe vuruşu daha izleyeceğiz.
Hadi oğlum.
Topu tehlikeli bölgenin dışına
Hayır hayır,
Haydi
gönderemedi.
offside olabilir.
bakalım.
Offside olabilir.
Evet, çok güzel.
Ve bu toptan faydalanamadılar.
Skriniar gerçek hayatta da oyunda da kurtarıcı adam.
Fenerbahçe topu kontrol
Eyvah.
Bayağı kurtarıyor, bayağı.
edemedi.
<laughs>
<laughs>
Ve top çıkıyor.
Semedo yetiş.
Beşiktaş taç kullanacak.
Zenci Beşiktaş taraftarı mı gördüm, bana mı öyle geliyor?
Ceza sahasını düşündü.
<laughs>
<laughs> Sizde de var oğlum, yok mu Allah Allah.
Ya şu gerçekçiliği ayarlamadım.
Temiz bir müdahaleyle topu kazandı.
Mesela gol atıyor, yeah diye bağır. Hiçbir Türk taraftar yeah diye bağırmaz, gol diye bağırır yani.
<laughs>
Onu bir ayarlayamadılar.
Nelson Semedo
Yok gol de bir de her yerde gol diye geçiyor ha.
Yani ya şimdi Avrupalı taraftar farklı, biz farklı, evrensel hale getirmişler taraftarı.
pas düşündü. Hücum bölgesinde
Saadettin Saran istifa.
bir fırsat yaratmak
Tammy
Hoppa.
istiyor. Gol, gol, gol!
Abraham! <laughs>
Kol bozuk değil de ping bozuk bak.
Beşiktaş fileleri havalandırıyor.
Ping yüzünden şut tuşuna basıyorum.
Farkı ikiye çıkarıyor.
E, milisaniye olarak da olsa geç tepki veriyor.
Galibiyet yolunda önemli bir
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
adım atıyorlar.
Ben buna komik edit yaparım ha.
O nedenden dolayı şut da çekemiyorum ben.
Son derece sert bir şut çıkardı ama kaleyi
Ben buna komik editler yaparım, sen söyle.
<laughs>
farklı şekilde ıskaladı.
Topun şiddeti yerinde ama
Ping bozuk. <laughs>
<laughs>
isabeti için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Wi-Fi bozuk. <laughs> Tabii sende bin megabit internet var.
Benim internetim yok.
Bende yüz var.
Pasını gönderdi.
yüzün de altmışını anca alıyorum.
Fenerbahçe topu kazandı.
<laughs> Samedo yetiş.
Bak ya.
<laughs>
Hayda. Defans. <laughs> Defans. Uyuma defans.
Bir aşırtma denedi ve
Oh be!
Ya o ne diyorsun?
kaleci kurtarıyor.
Ah be!
O gol olsaydı kapatırdım artık. <laughs>
<laughs>
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü.
Lan Paulista ne yapıyorsun?
Ya sizin oyuncular niye rövaşata çekmeye çalışıyor?
Ben yaptırıyorum.
Hoppa.
Fenerbahçe topu kaptırdı.
Havalı bir gol olsun diye.
Rafa golü atacak mı?
Ya hayır hayır ya.
Savunma büyük bir fırsatı önledi ve topu
Rafadan tayfa.
Yanlış bastım.
kazandı.
<laughs>
Yanlış bastım. Sen birazdan göreceksin Rafa'yı.
Kontradan fırsat yaratabilir.
Neyse dedim bari gerçek hayatta sevinemiyorsunuz.
<laughs> Tabii ki tabii ki tabii.
Burada sevinin.
Uygun kontrolü sağlayamadı.
Biraz mutluluk yaşayın sanal alemde.
Az kaldı az. Az kaldı az.
Etkili gönderdi.
Şimdi bir Galatasaray var. Sonra siz varsınız.
<laughs>
Yusuf En-Nesyri. Kontra için uygun bir fırsat.
Haydi çok güzel.
Atamaz.
Nesirciğim ne yapıyorsun ya?
Ya ne ya?
Fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Yusuf En-Nesyri.
Gerçek hayattakiyle aynı.
Evet Özkan, aslında kontra atağa iyi çıktılar ve süratle
Adamda kafa var, ayak yok.
<laughs>
ilerlediler. Fakat son vuruş için aynı şeyi söylemek güç.
İyi bir
Ah be, çok çok
Hadi
müdahale yaparak
dolandırıyorum ayakta.
oğlum.
rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Rafa Silva.
Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte
Evet.
Ndidi.
Sen sanırım şu an oyun konsolu Gamepad'le oynuyorsun.
zorlanıyor.
Evet.
Ee, onda şeyi var, çevikli. Klavye biraz şey oluyor ya. E, bu konuda yetersiz kalıyor ama alışmışım.
Ve arkadaşını
Klavye mi kaldı oğlum?
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış. Her
Evet.
koşu yoluna doğru gönderdi.
Evet.
Söyleyeyim be! Allah rızası için söyleyeyim be! Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be? Gol mü? Gol! Bu da mı gol değil?
Atamadı. Ah be attı be.
Evet, işte bu.
Şimdi beraberliği bulmalarına
İşte bu.
<laughs>
bir gol kaldı.
Şimdi oyun yeniden başlıyor.
Hadi bakalım. üç şut bir gol.
üç şut bir gol.
üçün birini aldın abi. <laughs>
Buna da şükür. <laughs>
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor.
Ertem Şener yorumcu olarak değil de sanki anlatan olsaydı daha iyi olurmuştu gibi ya.
Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla
Değil mi?
Yani tabii di- diğeri de
pozisyonu bitiriyor.
Ön alanda baskı sonuç veriyor.
Özkan'dı yanılmıyorsam. O da çok iyi ama ben Ertem
Evet.
Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Şener'in asıl koltukta olmasını daha çok isterdim.
İlk yarı bitti.
Ve hakem Tüpraş Stadyumunda ilk yarının son düdüğünü çalıyor.
Şöyle oyuncuların dedesini amcasını tek tek anlatıyordu ya biyografi.
<laughs>
Uzun uzun oturur dinlerdik. Eskiden amcası nalburdu. Yok dedesinin oğlu şöyleydi. <laughs>
Benzema ailesinin dokuz çocuğundan altıncısı, tam dokuz kardeş, sekiz erkek bir kız. Karim Benzema.
Maçı bırakır artık belgesel dinlerdik.
Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Fenerbahçe bir gol farkla mağlup durumda.
Sana diyor. <laughs>
Olabilir, olabilir.
Anderson Talisca.
Beşiktaş'ın tiner gücü yavaş yavaş azalıyor.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Tekrar diyor, devre arasına çektik tekrar.
Ah be.
Füze gibi bir şut çekti ama top kalecinin epey uzağından.
Bir de isyan ediyor sanki dibinden gitmiş gibi.
<laughs> Ucundan kaçtı ya diyor.
Şut çekmek istediğini anlıyorum ama nereye vurdu öyle?
<laughs>
<laughs>
Fenerbahçe karşılaşmanın başından itibaren rakip kalede pozisyon sözünü kestim ama tehlike büyüyor.
Baba eyvah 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 eyvah.
Of.
Topa
Of.
Of
dokunarak üstten dışarı
Of.
of of of.
gönderiyor.
İrfan Can'ı alalım. Szymański gene ilk on birde mi ya?
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Ben de diyorum niye gerideyiz?
Beşiktaş farkı artırarak rahatlamak istiyor.
<laughs>
Szymański varsa bir kişi eksiğiz zaten.
Köşe vuruşu kazandılar.
Ah be, yanlış attı.
Bu topa rövaşata vurmayı denedi ama isabet yok.
Çağlar da çıksın. Amrabat da gitti ya.
İlk anda taraftarları heyecanlandırdı ama sonra büyük bir hayal kırıklığına uğrattı.
Kadro güncel değil. Asensio var mı ki acaba şu an kadromda?
Bizim kadro güncel.
Nelson Semedo.
Bendeki değil. Herhalde Santramo'da değil. Neyse. Eski yeni fark etmez.
Yusuf En-Nesyri.
Yok ya, alakası yok bunun.
Her türlü kaliteli kadromuz var ya.
Fenerbahçe topu kaybetti.
Evet. Tam bir kırtasiye edasıyla.
Bak Beşiktaş'ın geçen sene kadrosunu tut. Şu an on iki sıfır yerdin. <laughs>
<laughs> Geçen sene de biz seninle maç yaptık ama online değil, şeydi, o zaman videoda değildik.
İrfan Can Kahveci. Ve bu pası keserek hücumu engelliyor.
O zaman da bayağı bir vermiştin galiba, şey atmıştın.
Beşiktaş o maçını oynadı mı? Bir erteleme maçı vardı herhalde.
Ve bu hamleyle top taca çıkıyor.
Hoca
Bayağı bir eksikle çıkacaktı maçı. O Kayseri maçı mıydı?
Svensson.
yok, Kayseri değil, sonraki maçı. Konya mıydı?
Oynamadınız değil mi daha onu?
Şimdi bir top kaybı.
Yok, daha oynamadık onu.
Bak şimdi ayva yediniz. Bayağı bir şey de olacak. Bayağı oyuncu oynatamayacaksınız.
Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Aynen. İşte
Savunma topu
Kadroda
sıkıntı o zaten.
ve tehlikeyi engelledi.
kimse kalmadı. Neyse Necip oynar her tarafta.
Altyapıdan oynayacağız herhalde.
Ndidi.
<laughs> Herhalde.
Hadi.
Necip yeter ya.
Livakovic. Ba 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 ba.
Anderson Talisca. Çok yerinde bir müdahale.
Klavyede defans yapmak çok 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 zorlaştı.
Rafa çok ince bir pas verdi.
Oo!
Bu arada yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Of. Bence offside, offside, offside.
Allah be.
Offside.
Oyuncu adına talihsiz bir an.
Allah be.
Çok yakındı.
Helal olsun hakemlere.
Yapı var. <laughs>
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
<laughs> Biraz daha gol yersek artık sapı var.
İrfan Can Kahveci.
<laughs> Hadi oğlum.
Bu arada
Hop.
Yalnız bir ayar daha yapabilir miyim?
normal sürede son yarım saate girdik.
Şimdi mi?
Duraklama istiyorum.
Takım arkadaşının önüne doğru.
Allah rızası için varsa bir duraklama. Bak bugün cuma.
<laughs> Rafa Silva!
<laughs> Bir durak oğlum ya. Yedikten sonra mı duraklama? Ama ara pasını da atarım.
Rafadan Tayfa.
Rafa Silva! Rafadan tayfa diyenlere özel.
Ya ben ara pas olarak Z tuşunu kullanıyorum. W tuşu olmuş.
Maçta durum üç bir oluyor.
Ne olmuş ne olmuş?
Ara pası atamıyorum. Şut çekemiyorum.
E, çeksen ne olacak?
Neyse gene üçün birini aldık.
<laughs>
Devam. <laughs>
Ve İrfan Can Kahveci.
Hadi bakalım. Of.
Hoppa. Paulista.
Ve top dışarı çıktı.
Taraftar kafasını yiyor lan, gördün mü?
Fenerbahçe taç atışı kullanacak.
Taraftar çıldırdı.
Baba baba top geliyor diye
Başkan istifa
Top oyun
kaçıyorlar.
istiyor.
alanını terk ediyor. Korner kullanılacak.
<laughs>
Hemen yeni başkan geri gelmez hemen istifa demişler ya.
Ve hakem oyuncu değişikliğini işaret ediyor.
Stat da Beşiktaş'ın stadı.
Ya ne sandın?
Hadi ah be.
Bir kez daha köşe gönderine gidiyorlar.
Hadi be. Ömrümüz kornerle geçti.
Yanlışlıkla Skriniar'ı çıkardık. Neyse. Evet. Ah.
Rakibinden önce davrandı ve uzaklaştırdı.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
Yalnız Türkçe spiker oyuncu adlarını çok az söylüyor ya.
Aynen.
Şutunu çekebilir.
Bunu hatırladın mı? Lan nasıl yapıyorsun lan?
Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor.
Nasıl yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Hatırladın değil mi?
Her geldiğinde salavat getiriyorum. Biraz daha oynarsak <laughs> bütün günahlarımdan arınacağım.
Kısa bir pas gönderiyor. Ceza sahasının içine doğru ortalıyor.
<laughs>
<laughs>
Ve bu fırsat kaçıyor.
Hadi oğlum.
Anderson Talisca şimdi
Offside.
Duran emmi.
aradan harika gördü.
Hadi Duran emmi. Emmi.
Şimdi farkı azaltabilir.
Emmi. <laughs>
Ve kaleci uzanmayı başardı.
<laughs> Sana baston lazım, baston.
Adam altıncı bölümde ölmüştü değil mi? <laughs>
Sana baston lazım.
Maçın normal süresinde son yirmi dakikaya giriyoruz.
Ah be.
Emre Mor.
Emre Mor hala var mı lan?
Evet.
En-Nesyri güzel bir ara pası gönderdi.
Evet. Talisca hadi be.
Ve kaleci bu şutta dikkatli.
Talisca nereye atıyor ya?
Ya kıskanmayın şimdi.
Prenses.
Ya benim yeni kadrolarım yok. Ondan dolayı kaybediyorum. Yoksa.
Tabii efendim.
Evet.
Brown.
Bu nasıl orta açıyor ya?
Ve doğru anda araya girdi.
Nereye attı acaba?
Utanmasa kaleciyi orta açacaktık gol attığında. Eyvah.
El Bilal
El Bilal,
Kontrataktan büyük bir şans
Toure.
El, El Mecid,
yaratabilir.
El Bilal Toure.
El, aha.
Livakovic şahane kurtarıyor.
Lan oğlum adam bırak. <laughs>
<laughs>
Adam lazım bize.
Fenerbahçe topu kaptırdı.
Rafadan Tayfa geliyor.
Rafa kaleye vurdu.
Hoppa.
Ay. Aa.
Yapma.
Doğru uçta çok
<laughs>
Yapma.
önemli bir müdahale.
<laughs>
Yapma, yanarız.
Düşme Ahmet, düşme.
Bu dakikalarda iki takım da orta sahada topu kontrol etti.
<laughs> Rafa.
Düşme El Bilal, düşme.
Ani bir atak fırsatı doğuyor.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Aa, penaltı.
Yok bir şey, topa müdahale.
Penaltı.
Penaltı
Topa müdahale.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Topa müdahale.
Amrabat.
Topa müdahale ya. Ha sarı kart al.
Ne, ne, nasıl sarı ya?
götürüyor ve sarı kartını çıkarıyor.
İyi, iyi.
Özkan, pek itiraz edilecek bir karar olduğunu
Hey Allah'ım ya.
Gel gel bak.
düşünmüyorum. Penaltı ve sarı kart bence doğru
Aa, kırmızı da
Hop.
karar.
geldi. Kırmızı da geldi ya.
Ve penaltıdan faydalanamıyor.
Oo.
Kaleye çok büyük bir farkla ıskalıyor.
Harika. Teşekkür ederim.
Kırmızıya geldi ya.
Özkan bu vuruştan sonra bir süre hocasının gözüne gözükmese iyi olur.
Sen de anladın penaltının yanlış olduğunu ve bu adalet meşalesini yakmak için atmadın penaltı şutunu.
Ve Fenerbahçe
Evet, o
Tebrik
kanadında bir
yüzden.
ediyorum.
fırsat yakaladı.
Yayıncı dediğim böyle olmalı. <laughs>
Şimdi önemli bir atak geliştirebilir.
<laughs> O ne lan?
Nereye attın oğlum ya?
<laughs> O ne oğlum?
Gönderdiği top herkese aşırıyor.
Satürn'e gitti top.
Oyun alanını terk ediyor.
<laughs>
Kale vuruşu.
Ya Allah.
Gezegenleri keşfedelim ünite iki.
<laughs>
<laughs> Sabri Sarıoğlu'ndan ders almış.
Abi bir ara Sabri de vardı lan.
Fenerbahçe topu kaybetti.
Hatta formaya yanlışla Sarbi yazmışlardı.
<laughs> Bizim Fabri diye kaleci vardı ya.
<laughs> Sen hatırlamazsın oyunları.
Vuruşu ve atak yapacak.
Ona demiş <laughs> Fabri diye bağırıyorlar.
Ve kaleci etkili bir müdahale yapıyor.
Bu da kendini alınıyor.
<laughs> Yapma.
<laughs> Taraftara, bizim taraftara üçlü çektirmişti.
<laughs>
Fabri diye bağırıyorlar bizim kaleciye, o da Sabri abi.
Bir pası kesiyor.
Abi sürekli üçlü çekmiyorsak rakibe çektirir.
<laughs>
Suç sizde.
Uf ne güldüydüm ya.
Taraftar çıldırdı. üç iki istiyor.
Rafa aradan tehlikeli bir top gönderdi.
Eyvah. El Bilal, el yapma, el koçum.
Hadi hadi of be.
Kaleciden mükemmel bir kurtarış izliyoruz.
Rakibini çok iyi takip etti. Müthiş refleks.
Burada kalecileri aşırı övüyorlar ya.
Topu indirdi ve rahat bir pozisyon yakaladı.
Çok güzel aşırtıyorsun da çok e, dipten aşırtıyorsun. Biraz daha uzak mesafe olsa kaleci yakalanacak.
Ve şimdi bir kontratak görebiliriz.
Aha. John abi yapma abi.
Ne aha ne aha ne aha.
Kaçırma şuradan ya. Gitti maç ya.
Ve maç sona eriyor.
Ve maç bitti.
Fenerbahçe bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Neyse, önemli olan dostluk, kardeşlik, birlik, beraberlik,
<laughs> Şimdi ben bunun videosunu aldım,
Kaybetmemeleri gereken bir maçı kaybettiler.
dünya barışı.
paylaşmam mı?
Oyundaki üstünlükleri istatistiklere de yansımışken kendilerinden kötü oynayan rakibine
<laughs> Bu yapay zeka ile oluşturulmuş bir videodur.
<laughs>
boyun eğmek büyük hayal kırıklığı yarattı.
<laughs> Gerçekle alakası yok.
Tabii ki tabii ki.
<laughs>
Rafa bugün sahada etkili bir performans sergileyerek
Şu son sevinmelere bir bakalım ya.
Bak altta ChatGPT yazıyor.
takımına büyük katkı sağladı.
Neyi başarmak istersin?
Açıkçası bugün kendisinden isteneni verdiğini düşünüyorum.
Fenerbahçe'yi yenmek. <laughs> Neyi başaramadın?
Hem gol hem de galibiyet sevinci yaşıyor. Bir futbolcu daha ne ister ki?
Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Yeniden eşleşmek ister misin? Tabii ki hayır. <laughs> Neyse.
<laughs> Tamam mıyız?
Ben yavaştan çıkışayım. Yeter. Doydum.
<laughs>
Üstüne bir kahve içeyim de sinsin yediklerim.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.